Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tekrar Book of Monster oynayacağız. Raptor'ı aldım arkadaşlar. Neyse, şöyle hemen gezinelim. Arkadaşlar, evin hortumuna yakanıyor, yakalanıyorduk. Şimdi ben bir uzaklaşayım şunlardan. Bir ayar yapmam gerekiyor arkadaşlar. Rahat video çekebilmem için. Arkadaşlar, şimdi bekleyin iki dakika. Hah, tamamdır. Arkadaşlar, Book of Monster'ı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Bunu yorumlarda belirtin. Ve arkadaşlar, benim videolarım üç iki yaş üstü arkadaşlar. iki yaşının üstünde değilseniz videolarımı izlemenize tercih etmiyorum. Zaten iki yaşta kim telefon kullanır ki? Arkadaşlar, benim videolarım çocuklara özel. Neden? Ben kendi yaşıtlarıma video göstermek istiyorum. Büyüklerden bana ne yani? Neyse arkadaşlar, şimdi hemen şöyle gidelim. Raptor'ları da göstereceğim size. Raptor kostümü de aldım. Arkadaşlar, bakın Raptor. Önce hangi kostümlere girelim. Böyle arkadaşlar, Red Farm var, Blue Ranger var, Normali var, Tree Dog var, Red Ranger var, Raker var, Lime Spirit var, Mingin Kills var, Green Flames var, Blue Kills var, Mystery Mask'ine var, Mister Maskin de var. Böyle ilginç ilginç kostümler var. <clears throat> Hepsini saydım bu arada. üç tane ne açtım arkadaşlar? Şurada master kostümlere girelim. üç tane ne açmışım? Masking Munchkin açmışım. Masking Munchkin diye bir şey açmışım. Doğru mu okuyorum bilmiyorum. İngilizceyi tam okuyamadığım için. Master Munchkin açmışım galiba. Master Munchkin öyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bayağı bir X P kastım ve yirmi beş level oldum. Ma-, e, açtım hemen. Ve bastırdım. on bir bin altınım vardı. beş binini bu gördüğünüz Raptor'a harcadım. Almak için, kullanabilmek için. <clears throat> Sınırsız bir şekilde. Diğer altmışını da kostümü harcadım.
Şöyle. Arkadaşlar o nasıl yazıyor, nasıl okunuyor? Washing Machine diye yazılan şeyden açtım arkadaşlar. Allah. Keşke on sekiz bin biriktirseymişim arkadaşlar ya. Neyse, Monster olup iki kere Monster olana kadar arkadaşlar videoyu bitirmeyeceğim. Çünkü göstermem gerekiyor size. Şey nasıl bir duygu ona sahip olmak. Raptor almak çok güzel bir duygu. Arkadaşlar duygu deyince aklıma Duygu bir isim ya. Öyle bir kanal geliyor şimdi. Çok kopya vermeyelim. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi monsterlar döküyor etrafı. Yani arkadaşlar bir şey göstereyim. Bak Salat Create Salat Create haritasındasınız ya. Mario haritası bu. Böyle borular var etrafta. Onların içine girebiliyorsunuz. Bakın bu siyah şeye bastığınızda bak düşüyorsunuz aşağı. Ya bakın. Bakın aslında orası bir delik arkadaşlar. <clears throat> Deliğin içinde yaşıyorsunuz. Bakayım şöyle bir çıkayım. Arkadaşlar yani program yazmadığım için şu an program yazacak yaşta değilim ama ilerleyen senelerde yani direkt sadece ekranı gösterecek. Benim neye tıkladığım gösterilmeyecek arkadaşlar. İlerleyen senelerde. Böyle bir beş yıl sonra olabilir belki. beş yıl sonra zaten kanalım kaç abone olur lan? bin aboneyi geçeriz herhalde. Arkadaşlar bu arada ben aboneye, like'a, yoruma bakmıyorum. Onlar hiç umurumda değil. Yorum azıcık umurumda çünkü sizin ne yaptığınızı bilmek istiyorum. Ee, en çok görüntüleme. Arkadaşlar bu arada Alara'ya çok teşekkür ediyorum. Ona bir tane video çektik. Maşallah maşallah. yüz doksan üç görüntüleme. Arkadaşlar siz böyle bine az diyorsunuz ama benim için yüz bile çok fazla arkadaşlar. Çok fazla. Benim için yani. Size böyle çok alışkın oluyor. Çok alışkın oluyor büyükler. Az, az şeyi sevinmiyorlar. Çünkü para için YouTube çekiyorlar. Eski kanallar öyle değil ama arkadaşlar. <clears throat> Önceden YouTube hiç para vermiyordu neredeyse. <clears throat> Ben zaten para kazanmak için açmadım arkadaşlar YouTube'u.
Ben arkadaşlar Brawl Stars kanalı değilim. Roblox kanalı da değilim. Hiçbir oyun kanalı değilim. Serbest oyun kanalı. Arkadaşlar o ne öyle? Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar yarım saattir bu mu zıplıyordu şimdi? Humans win, yes. Arkadaşlar sizinle beraber de bir tane kutu açarız. Arkadaşlar bana epik kostüm çıktı da onlar da en dandiki epik kostümler çıkmış be. Şunu kullanıyorum ben arkadaşlar, şu kostümü. Bu değersiz bir kostüm ama iyi yani, havalı. Bakın arkadaşlar bu kostümü kullanıyorum. Hem yılbaşı kostümü gibi. Yılbaşına yılbaşı geçti ama yani yılbaşı gibi olan kostümler iyi oluyor. Ona böyle bir arkadaşlar Cherry Forest haritası da var ama ben şu haritayı yani Cherry Forest haritasını kullanmadım. <clears throat> Yani, hadi bir master. Arkadaşlar master'ız. Hadi bir master dediğimde videolarda hep master oluyorum. Keşke gerçek hayatta da öyle olsa. Arkadaşlar yirmi beş level'ım. Yani yirmi altı level değilim. Düşüyoruz. Raptor. Raptor. Arkadaşlar bakın. Raptor bende. Show bende. Çok mutluyum. Arkadaşlar bu bir master, iki master olana, iki kere master olana kadar böyle videoyu çekmeye devam edeceğim. İki kere göstereceğim, kapayacağım videoyu. Arkadaşlar bir önceki videomuzda da Dragon Mania'da hiçbir Photoshop, ayar falan filan yapmadım. Rastgele denk geldi öyle. Bir önceki videomda Dragon Mania çekmiştim ya sonuna. İzleyenler bilir. beş kişi izlemiş bir günde. Neyse onlara da teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar ya benim videolarım böyle uzun zaman geçiyor da popüler oluyor. Yıkalım etrafı şöyle güzelce ne. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama <clears throat> ben bunu e, bir saat önce çıkardım bu Raptor'ı. Kostümünü de açtım hemen hızlıca. Bu kostümü hoş geldi bana. Bak illa dönmemi mi istiyorsunuz be? İlla dozer mi olayım he? İlla dozer mi olayım? Yes yes no değil yes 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 yes. Git lan.
Aa, uğraştırmayın beni be. Arkadaşlar şunlar çok gıcık mı kumaslar. Aha kafanı yersin işte öyle. Tahmini. Arkadaşlar üç gün boyunca video gelecek demiştim. Bu video bugün mü gelir bilmiyorum. Videoların yüklenmesi uzun sürüyor ya. Allah'ım bir de dokuz salise beklettiriyor beni ya. Vurmak için yere. Yeter be, yeter be. Üflettirmeyin bana ateşimi. Aha baba baba diyor. Ne diyorsun lan? Bulgarca bilmiyorum ki ben. Bulgarca mı Rusça mı? Neyce konuşuyorsun? Ya arkadaşlar patladık be. Raptor çok da güçlü değil aslında, biliyor musunuz? Ya ben mi kullanamıyorum? Ben kullanamıyor olabilirim. Raptor'ı. Daha alışmadım arkadaşlar. İkinci kez monster oluyorum Raptor'la yani. Ben mi suçluyum bunda? Değilim. Arkadaşlar benim hiçbir suçum yok. Arkadaşlar şöyle bir kostümüm de var benim. Ama onu kullanmıyorum bakın. Bir önce kostümlerden Wafer name yapalım. Şöyle gideyim. Hop tekrar bakayım. Olmadı. Şöyle gidelim. Böyle yapalım. Arkadaşlar bakın şöyle kostümü de var bende ama ben bunu kullanmıyorum. Çok havalı ama ben onu tercih etmiyorum. Tabii ki de beyazı tercih ediyorum. Beyaz Raptor'ı. Çünkü bütün renklerden, bütün renkler beyazdan oluştuğu için arkadaşlar. Yani bütün renk var yani. Bu Raptor'da. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada istediğiniz her böyle şeyde, mesela bir önceki videomda şurada yapmıştım. Şimdi mesela burada yapalım. O farklı yerlerde de böyle. Ve her evli yerde böyle kırdığınızda aşağı düşüyorsunuz. Ve burası gizli geçit. Benim Raptor'ım bakıyor buradan. Bakın burada arkadaşlar Raptor'ım. Burası, burası her tur bir tane yere mal olmuyor arkadaşlar. Her yerde yapabiliyorsunuz. Her böyle yerde. Bakın şimdi.
Bakın. Bakın yıktım. Bakın burası da açıldı. Girebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomda yanlış anlamış olabilirsiniz. O yüzden şey yaptım. Neyse. Arkadaşlar bu hapishaneyi genelde yıkmadığı için monsterlar. Girelim bir hapishaneye. Kapısı neden açık lan hapishanenin? Arkadaşlar dışarıda ne var? Kedi var, kedi var, kedi var, kedi var. Bu sesi nerede olsam tanırım. Kedi yoksa bana emir demesinler arkadaşlar. Aha gördüğünüz kediyi. Kedi yoksa kanalı kapatacağım. Aha bakın arkadaşlar, tavşan kedi. Kedi ne yapıyorsun? Arkadaşlar kapatmıyorum kanalı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Aa arkadaşlar Raptor var. Keşke bana da o kostümü çıksaydı. Ne güzel kostümmüş be. Arkadaşlar bakar mısınız şu kostüme? Ben bir tane arkadaşlar sizle beraber şey açalım hadi. En dandik kutudan açacağız. Dandik kutudan bir Messi yok mu? Dandik kutudan bir Messi yok mu be? Dandik kutudan Me- Messi arkadaşlar. Dandik kutudan Messi'yi görüyoruz. Bir kostüm. Arkadaşlar dandik kutudan Messi. Bakın. Arı. Dandik kutudan Messi çıkardık arkadaşlar. <laughs> Dandik kutudan Messi. İyi bari kul- kullanırım ben onu ya. Kalsın ben de. Hı, kullanırım ben onu. Hem epic de. Yo bak seni döveceğim eğer geberteceğim seni. Git başımdan bela oldum. Aha. Nereye girdim lan ben az önce? Ee, az önce kırdığım yermiş be. Aha. Koyun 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 koyun. Arkadaşlar. Arı kostümünü çıkardım. Çok mutluyum. Böyle hem epik hem kullanılabilirlik açısından süper bir şey olur benim için. Gel bakalım bir. Bir git bir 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 bir. Arkadaşlar bu nedir be? Adamlar bir salmadı.
Bi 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 başıma bela olma bir şimdi bak. Kostüm çıkardık diye gebereceğiz. Arkadaşlar son otuz saniye. Hadi ölmeden bitireyim şu turu. Kaybedeceğiz ama ölmeden bitireyim bari. Genelde hep ölüyorum ya. Bu turu ölmeden bitireceğim. Bu turu tek human benmişim. Tek human hum benmişim. Tek hum. Aha! Uh, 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 uh. Neyse X P çok aldık. otuz beş X P aldık. Çünkü tek hayatta kalan benim arkadaşlar. <clears throat> Bu videonun şerefine arkadaşlar like atın. Hadi lan, bu videoda sadece like istiyorum. Arkadaşlar ben sadece görüntülemeye baktığım için artık abone falan istemiyorum ama bu video şerefine bir on beş like gelir mi lan? Gelir hadi, gelir gelir. Ben sizi biliyorum, atarsınız atarsınız hadi. Hadi geçelim şimdi. <clears throat> Haritayı seçiyoruz arkadaşlar. Ne haritasıymış bu? Theme Parkland'mış arkadaşlar. Theme Parkland. <clears throat> Arkadaşlar bakın. Ben o sıra şu B'yi göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir kostümmüş. Hadi bir master. Ah be, bu sefer tutmadı taktik. Neyse hep tutacak diye bir şey yok da. Arkadaşlar burada şurasının bir hilesini biliyorum. Yapabilecek miyim? İlk önce şuraya çıkabilirsem yaparım da ilk önce şuraya bir çıkalım. Ondan sonra ne yaparsam ya, ne yaparsak yapalım da. Allah aşkına neden ortamı açıyorsun ya? Benim işim var. Neyse arkadaşlar göstermeyeceğim o hileyi. Bu maç göstermeyeceğim. Video kaç dakika olmuş? Bir dakika bakayım arkadaşlar. on yedi buçuk dakika olmuş. Tamam, sıkıntı yok ya. on yedi buçuk dakika. Hadi yirmi beş dakika olsun bu video arkadaşlar. Çok abartmayalım. Bir raptor olabilirsek on beş dakika içinde kapatırım videoyu ama yoksa uzar video. Bir kere daha raptor olmak istiyorum yeni kostümümle. Arkadaşlar dandik kutudan Messi çıkardık. Süper bir şey. Dandik kutudan Messi. Dandik kutudan Messi. Dandik kutudan Messi, Messi. Arkadaşlar yakında bir klip şarkısı gelebilir kanalım. elli abone olursa öyle bir klip yaparız. Tek başıma Yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar dandik kutudan Messi çıkarmak çok güzel bir duygu. Bakar mısınız? Dandik kutudan bir Messi çıkardık. Süper. Bu ne lan? Bu ne aga? Aga bu ne aga aga? Hayır agana başlarım ben senin. Arkadaşlar bu ne? Allah'ım bu oyun manyağı bağladı yine. Arkadaşlar arkadaşlar ben şuraya bir çıkayım. Bekleyelim. Bakalım kim varmış yanımızda. Kimsedir lan? Ağlama. Ee, neredesin sen? Sana bir arkası yatalım. Sakin sakin dolaşıyor. Ziliyasa Limova'ymış. Sakin sakin dolaşıyor. Sakin, ben de sakin sakin dolaşıyorum. Arkadaşlar bu arada bakın. Bu video akşam yüklenebilir büyük ihtimalle öyle. Ne olacak arkadaşlar? Çok pis dayak yedim şeyden. Oo arkadaşlar. Oh my gosh. Coin'e bak, coin'e yirmi coin, yirmi coin. Arkadaşlar yarın atacağım videodan videoda dandik kutudan Messi çıkarır mıyız? Dandik kutudan Messi çıkarır mıyız arkadaşlar? O zamana kadar ben para kasarım. Dandik kutudan Messi çıkarabiliriz. Arkadaşlar canlı yayınları canlı yayın yapmıyorum şu anlık. Şöyle kanalım bir yüz abone olduğunda canlı yayınlara başlayacağız. Haftada üç iki kez canlı yayın olacak. Ama kanalım yüz abone olduğunda olacak. Arkadaşlar yani yüz aboneye getirirsiniz. Hadi yüz değil iki yüz. Arkadaşlar iki yüz abonede canlı yayınlara başlayacağız. Haftada üç kez yapacağız. Sonra azalabilir ama. Ne trade atıyorsun be? Acep. Eksik dedim de. İyi çünkü arkadaşlar çok iki tane legendary veriyor bir tane legendary'e. Arkadaşlar Kerem Yılmaz kardeşimden almıştım onu. Kerem Yılmaz üzgünüm. Senden o kostümü aldık da ona daha iyi kostüm aldık lan kediye. Bakar mısın arkadaşlar? Kediye girelim. Baksanıza iki tane zaten bende vardı. Bir tane Freddy vardı. Onu geri verdim adama.
Parrot'u mu kullansam, Angle'ı mı kullansam? Arkadaşlar Keyboard Wizard. Bunların ikisine Kerem Yılmaz'dan trolleyerek aldım. Parrot'u kullanayım, daha havalı gözüküyor ama kedi, kedi bayağı bir uzun süredir kullanmam. Çünkü Raptor çıktığı için bana arkadaşlar. Bakın şimdi hemen şeyi döndü, dönüverdi. Papağana. Papağan, papağan, papağan kedi. Arkadaşlar haydi bir Raptor gücünü. Yok be. Yok be. Arkadaşlar of olamaz be. Video uzun sürmesini istemiyorum. Çok izlenmiyor çünkü uzun süren videolar. O yüzden böyle dur, buradan bakılmıyor lan. Sistem yok çünkü. Dur bakalım. yirmi iki dakika olmuş. Arkadaşlar yirmi beş dakikaya kadar yapamayacağız. yirmi altı dakika olabilir. yirmi altı dakikaya kadar çıkabilir. Belki. Maksimum otuz dakikada bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım. Bir video e, bir, bir, bir önceki videoyu otuz üç dakika tuttum. Az görüntüleme. Bir günde beş görüntüleme olduğu için arkadaşlar uzun tutmamaya çalışacağım. Yani yarım saat video sözü vermiştim. O yüzden yapmıştım. Şimdi yani yarım saat videoların çok izlenmediğini görünce şey yapmadım. Zaten ben de uzun videoları sevmiyorum ama arkadaşlar uzun videolarım izleniyor benim ya. Böyle on sekiz görüntüleme falan oluyorlar. on dokuz görüntülemeye çıkıyorlar. Bu videoyu buradan mı bitirsek be? Trade'lerden min amgı. Ben yani sana bir tane kommana normal cat vereceğim. Yani kediye benzer kedi vereceğim. Parrot'u vereceğim. Angle'ı vereceğim. Sen kimsin oğlum ya? Sen kimsin ya? Bir tane common verecek bana en dandik kostümlerden. İki tane legendary alacak. Bir tane common alacak. Sen kimsin? Hayırdır lan? Hayırdır? Senin ismin ne lan? Döverem. Ha. Hayırdır, sen kendini ne zannediyorsun ya? Ne zannediyorsun kendini? Hacker mı zannediyorsun kendini? Hacker mısın sen? Arkadaşlar ya. Anam sinir sinirlendirdi beni ya. Sen kimsin ya?
Bir tane common kostümü, iki tane şey alayım. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir tane Storm kostümü verecek. Cat kostümü alacak. Pirate alacak. Angle alacak. İki tane Legendary alacak. Bir tane Common alacak. Kim bu ya? Kimsin sen? Arkadaşlar burada karakterimi değiştirdim. Eski karakterimi yaptım. Ah, kafamı koydular. Arkadaşlar videoyu pek uzun tutmayayım diyorum. Şöyle hemen pizzacıya gidelim. Orada bitirelim videoyu. Hadi bakalım. İlk kere monster olamadık. Arkadaşlar geberdik. O zaman Raptor'ımızın yanında bitirelim videoyu. Arkadaşlar bu vi- e, videolar ters gözüküyor biliyorum. Öyle olduğunu. Raptor'ımızın yanında bitirelim o zaman bu videoyu. Evet Raptor'ım. Ne düşünüyorsun bu konuda? İyi mi? İyi geçti mi bu? İşi yaptık mı? Hı. Arkadaşlar Raptor'ımın yanında böyle duruyorum. Arkadaşlar. Hoşça kalın ve